Değerli arkadaşlar, hepinize mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Bugün yirminci yüzyıl felsefesinin ayrıcı özellikleri konusuyla ilgili sorularımızı çözeceğiz. Soru çözümüne geçmeden önce kısaca önceki dersimizi hatırlamakta fayda olduğunu düşünüyorum. yirminci yüzyıl felsefesinin temel özellikleri, problem ve ana akımlarını hatırlayacak olursak, yirminci yüzyıl felsefesi gerçeğin ne olduğu ve metafizik tartışmaların yanı sıra dünya savaşları gibi toplumsal ve ekonomik düzlemde yaşanan değişimlere yönelik fikirlerin oluştuğu bir dönemdi. yirminci yüzyıl felsefesi belli bir coğrafyayla da sınırlı değildi. Avrupa'da, Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde, Amerika'da veya dünyanın diğer konularında, noktalarında e, genellenen bir yapıya sahipti. Bu dönemde bilimin ilerlemesi birçok alanda yeni çalışmalar da meydana getirmişti. Bilimde uzmanlık alanlarının oluştuğu dönemdi. E, bazı bilim alanları felsefeden ayrılmıştı yine bu dönemde. Bu gelişmeler filozofların bilimi sorgulamasını da ortaya koyuyor. Felsefede kurumsallaşma ve uzmanlaşma ortaya çıkıyor yirminci yüzyılda. Filozoflar dağınık olarak değil, belli bir üniversitenin çatısı altında belli bir kurum, kurumun üyeleri aynı zamanda akademik çalışmalar içerisinde yer alıyorlar. yirminci yüzyıl ekonomide ve devletler arası ilişkilerde bilim ve teknolojinin güç olarak kullanıldığı bir çağ değerli arkadaşlar. Dünya savaşları, politik ve ekonomik çöküşler insanları bu dönemde umutsuzluğa sürüklemiş. E, bu umutsuzluk üzerine e, insanlarda anlayış değişiklikleri, değer anlayışlarında ciddi sarsılmalar meydana gelmiş. Filozoflar çağın bu sorunlarına duyarlılık göstermiş ve bu durumu da felsefelerinde işlemişlerdir. yirminci yüzyıl felsefesinde öne çıkan özellikleri hatırlayalım. Felsefenin problemlerine yeni açıklamalar geliyor bu dönemde. Felsefede uzmanlaşmaların olduğu dönem, felsefede yeni yöntemler gelişiyor. Örnek verecek olursak önceki dersimizde anlattık, bir fenomenoloji e, ana akımı parantez alma yöntemini e, ortaya koyuyor. Mesela yine bir ana akım mantıkçı pozitivistler e, dil çözümlemeleri konusunda ciddi yöntemler geliştiriyorlar. E, bu çerçevede e, felsefede yine yeni akımların olduğunu zaten ifade etmiştik. Sembolik mantık çalışmalarının yoğunlaştığı dönem, e, günümüzde kullandığımız e, bilgisayarlar, onların temellerindeki hesap makineleri, e, mantıkçı pozitivistlerin sembolik mantık konusundaki yaptığı çalışmalarla e, zemin buluyorlar dersek yanlış bir yorum yapmayız değerli arkadaşlar. Yine e, mantıkçı pozitivistlerin e, dilsel analizleri yaptıkları dönemdir yirminci yüzyıl felsefesi. Bilim üzerine yapılan çalışmalar sonucunda bilim felsefesi alanının kurulduğu dönemdi. Bunu da e, birinci dersimizde ifade etmiştik. Felsefi eserlerin çoğaldığı bir dönem yirminci yüzyıl felsefesi. Son olarak felsefenin üniversiteler aracılığıyla dünyanın her yerinde yapıldığı bir dönemdi. Değerli arkadaşlar, bu genel özelliklerle birlikte yirminci yüzyıl felsefesinin ana akımlarını ve bu ana akımların işledikleri temel problemleri de hatırlamamızda büyük fayda var. Fenomenoloji ana akımının e, kurucusu Husserl'di. Husserl varlığın özünü anlamlandırmaya çalışıyordu. Bunu da bir tür sezgicilikle, bilinçle e, yapabileceğini ifade ediyordu. Dolayısıyla e, Husserl'in e, temel problemi gerçeklik görünüş sorunuydu. Bu konuya odaklanmıştı. Hermeneutik ana akımımızda Dilthey, Gadamer önemli görüşler ortaya koymuşlardı. E, metinlerin analizi, kutsal metinler başta olmak üzere eski metinlerin analizi ve yorumları üzerine e, çeşitli görüşler ortaya koymuşlardı. Diyalektik materyalizm değişim sorunu üzerine odaklanmıştı. Yine yirminci yüzyılın ana akımlarından biriydi. Mantıkçı pozitivistler metafizik bilgi sorunu üzerine odaklanmışlardı. Metafiziği eleştiriyorlardı. Metafizik alanın e, var olan bilimsel alanın dışında tutulması gerektiğini ifade ediyorlardı mantıkçı pozitivistler. Son olarak Nikolay Hartmann Ee, yeni ontoloji ana akımının temsilcisiydi. yirminci yüzyılda ortaya çıkan bu ana akım özellikle önceki yüzyıllarda ortaya çıkan e, materyalist ve idealist düşüncelerin karşıtlıklarını sentezlemeye çalışıyordu. Varlık sorunu e, temel problemiydi yeni ontolojinin, Nikolay Hartmann'ın. Değerli arkadaşlar, sorularımıza geçecek olursak, öncelikle ben çok kısa bir süre vereceğim. Birlikte onu okuyalım. Sonrasında da çözümlemesine girişelim. İnsanın söz ve eylemlerinin oluşturduğu ürün ve yapıların anlamına yönelik yorumların yapılması, özellikle kutsal metinlerin yorumlanması ve gizli anlamlarının ortaya çıkarılması amaç olmalıdır. Yukarıda anlatılan yirminci yüzyıl ana akımı hangisidir? Kutsal metinlerin yorumlanması, onlardaki gizli anlamların ortaya çıkartılması tezini savunan yaklaşım hermeneutik yaklaşımıydı. Dilthey önemli temsilcisiydi. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A şıkkı oluyor. Evet, analitik felsefe, mantıkçı pozitivizm bir diğer adıyla yirminci yüzyılın ana akımıydı. Pozitivizm on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkan bir akımdı. yirminci yüzyılda e, ilişkilendiremeyiz bu yaklaşımı. Varoluşçuluk ve fenomenoloji de yine yirminci yüzyılın ana akımlarıydı. Ancak e, soruda bizden istenen e, hermeneutiktir. Yani Adana şıkkı sorumuzun yanıtıdır değerli arkadaşlar. Evet, bir diğer soruyu birlikte inceleyelim. Aşağıdakilerden hangisi yirminci yüzyıl felsefesinin öne çıkan özelliklerinden biri değildir diyor. Soru kökümüz olumsuz, ona dikkat edelim. Felsefenin problemlerine yeni açıklamalar getiriliyor. Evet, fenomenolojik açıklama, hermeneutik yorumsal açıklama Adana'nın olduğunu söyleyebiliriz. A şıkkı e, dolayısıyla sorumuzun yanıtı olamaz. Felsefede uzmanlaşmaların olduğu bir dönemdir yirminci yüzyıl felsefesi.
Yine C şıkkını inceleyecek olursak felsefenin yeni yöntemler kazandığı dönemdir. Evet, fenomenolojinin kullandığı parantez alma yöntemi, mantıkçı empiristlerin, mantıkçı pozitivistlerin kullandığı yöntemler veya e, materyalistlerin kullandıkları diyalektik yöntem örneklendirilebilir. Dolayısıyla C de sorumuzun yanıtı olamaz. Felsefede yeni ana akımların oluştuğu bir dönemdir. Bu e, şıkkı da yadsıyamayız. E, fenomenolojik ana akımı, hermeneutik ana akımı, varoluşçuluk ana akımı, diyalektik materyalizm ve mantıkçı pozitivizm ana akımı bu akımların örnekleridir. Son olarak akla güven duyulmuştur ve akılcı düşünce artmıştır. Akla güven duyulması, akıl çağı olarak nitelendirilen felsefi dönem on sekiz on dokuzuncu yüzyıl felsefesidir değerli arkadaşlar. yirminci yüzyıl için irrasyonel yaklaşımların ortaya çıktığını söyleyebiliriz. İrrasyonel yaklaşımlar, rasyonel yaklaşımlar, yani akılcı yaklaşımlara alternatif yaklaşımlardır. Dolayısıyla yirminci yüzyıl felsefesinin Edirne'yi kapsamadığını ifade etmek e, yanlış bir yorum olmaz. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı Edirne şıkkıdır değerli arkadaşlar. Evet. Aşağıdakilerden hangisi yirminci yüzyıl felsefesinin ana akımlarından biridir diyor sorumuz. Hedonizm, pragmatizm, antik çağda karşımıza çıkan sofistlerin, septiklerin birer özelliğiydi. Hedonizm hazcılık demekti. Pragmatizm de doğruyu faydalı olanla bir tutan görüştü. Hem bilgi felsefesinde hem de ahlak felsefesinde pragmatist e, ekolüyle, yaklaşımıyla karşılaşmıştır. Septisizm, biraz önce ifade ettiğim e, sofistlerden sonra yaşayan, antik çağda yaşayan aşırı şüpheci filozofların yaklaşımının bir diğer adıydı. Dolayısıyla yirminci yüzyıl felsefesinin ana akımı olamaz D şıkkımızda. Empirizm antik çağda değil e, ama e, yine yirminci yüzyılda olmayan, e, on yedinci yüzyılda özellikle İngiltere'de çıkan bir yaklaşım. Doğru bilginin kaynağında duyularımızın, duyu organlarımızın olduğunu, deneyin olduğunu ifade eden yaklaşım. Bir diğer adıyla empirizm zaten deneycilik demek. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı Ceyhan olmak durumunda. Yani fenomenoloji, görüngü bilim bir diğer adıyla öz bilimi Husserl'in yaklaşımıydı.
Diğer bir sorumuzu inceleyelim birlikte. Aşağıdakilerden hangisi yirminci yüzyıl felsefesinin öne çıkan özelliklerinden biridir? Soru kökümüz olumlu. Dogmatizmin güçlendiği dönemdir. Değerli arkadaşlar, dogmatizm e, Orta Çağ felsefesinde e, kilisenin e, siyasal yapıyı, düşünsel yapıyı, bilimsel yapıyı hegemonyası altına aldığı e, olumsuz, karanlık bir dönem. Dolayısıyla dogmatik dönemin güçlendiği bir e, dönem Orta Çağ'la sınırlıdır. yirminci yüzyıl için böyle bir özelliği savunamayız. Aydın ve yazarlar sınıfının oluşumu. Aydın ve yazarlar sınıfı yirminci yüzyıl felsefesinde söz konusudur. Ancak aydın ve yazarlar sınıfının oluşumu on sekizinci yüzyılda gerçekleşmiştir. Özellikle bu aydın ve yazarlar ve filozoflar Fransız ihtilalinin meydana gelmesinde çok olumlu katkıları olmuştur. Yine bir diğer şıkkımız C şıkkını inceleyelim. Felsefe ve edebiyatta önemli eserler verilmiştir. Yine on sekizinci yüzyılda. Dolayısıyla B ve C'yi yirminci yüzyıl için söyleyemeyiz. E şıkkını inceleyelim. Çeviri faaliyetleri yapıldı. Çeviri faaliyetleri yine Orta Çağ'da yedinci yüzyılda İslam coğrafyasında başlamıştı. İslam filozofları Hazreti Muhammed'in de emriyle Antik Yunan felsefesi olmak üzere Grekçeden Arapçaya çeviri faaliyetlerinde bulunmuşlardı ve ilerleme kat etmişlerdi. Beraberinde yine Orta Çağ'da on ikinci yüzyıldan itibaren geri kalan Avrupalılar, Hristiyan filozof ve bilim adamları, e, Arapçadan Latince'ye e, çeviri faaliyetlerinde bulunarak Rönesans ortaya koymuşlardı. Dolayısıyla E şıkkımız e, sorumuzun yanıtı olamaz. yirminci yüzyıl felsefesi için söz konusu olamaz. Ancak D şıkkını Denizli'yi incelediğimizde dilsel analizlerin yapıldığı dönemdir diyor. Evet, bunu yirminci yüzyıl için söyleyebiliriz. Mantıkçı e, pozitivistler özellikle dil analizleri yapıyorlar ve bu şıkkımız yirminci yüzyıl felsefesinin de özelliklerinden biri oluyor. Evet, diğer bir sorumuzu inceleyelim.
Aşağıdakilerden hangisi yirminci yüzyıl felsefesi ana akımlarından biri değildir diyor. Mantıkçı pozitivizm ana akımlarımızdan biri. Diyalektik materyalizm yine ana akımlarımızdan biriydi. Yeni ontoloji Nikolay Hartmann temsilcisiydi. yirminci yüzyıl felsefesi ana akımlarından biriydi. Hermeneutik yine yirminci yüzyıl felsefesi ana akımlarımızdan biriydi. Ancak diyalektik idealizm e, isimsel olarak da e, diyalektik materyalizme benziyor. Ancak diyalektik idealizm on sekizinci yüzyılda Hegel felsefesinde karşımıza çıkmıştı. Dolayısıyla sorumuzun da yanıtı Ceyhan olmalıdır değerli arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuzu inceliyoruz. yirminci yüzyıl felsefesi ayrımlaşma ve uzmanlaşmanın yaşandığı dönemdir. Geçmişte felsefe tüm etkinlikleri kuşatırken yirminci yüzyılda bu alanlar tek tek bilimlerin bağımsızlığını kazanmasıyla ayrımlaşmıştır. Aşağıdakilerden hangisi felsefenin sözü edilen alanlarından biri değildir diyor. Ontoloji varlık felsefesiydi. Felsefenin uzmanlık alanlarından biridir. Felsefenin varlıkla e, haşır neşir olduğu, o alanı incelediği alanıdır, alt dalıdır. Epistemoloji yine felsefenin bilgi üzerine düşündüğü, bir diğer adıyla bilgi felsefesidir. Estetik yine felsefecilerin güzellik kavramını incelediği e, bir felsefe uzmanlık alanıdır. Denizli şıkkımızı inceleyecek olursak etik, ahlak felsefesinin bir diğer adıdır. Yine sistematik felsefenin uzmanlaşma alanıdır. Ahlakla ilgilenen boyutudur. Ancak egzistansiyalizm yirminci yüzyıldaki ana akımlardan biridir. Yani bir diğer adıyla varoluşçuluktur. Bu durumda sorumuzun yanıtı da Edirne olmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi yirminci yüzyıl felsefesi ana akımlarından biri değildir diyor.
Sorumuz. Fenomenoloji ana akımlarımızdan biriydi. Varoluşçuluk ana akımlarımızdan biriydi. Yeni ontoloji ve mantıksal pozitivizm yine ana akımlarımızdan biriydi. Ancak C şıkkı yani rasyonalizm yirminci yüzyıl ana akımlarından biri değildir. Rasyonalizm antik çağdan itibaren doğru bilginin kaynağında aklın bulunduğunu savunan e, tezdir. Dolayısıyla çağlar boyu var olmuştur. yirminci yüzyılda ortaya çıktığını söyleyemeyiz. Evet. Diğer sorumuzu birlikte inceleyelim. yirminci yüzyıl felsefesinde felsefeyle ilgilenenler genel olarak bir üniversitenin kadrosunda yer alan akademik personeller olmuşlar. Bu durumda yöneticileri rahatsız etmemek adına alternatif farklı görüşler gelişmemiştir diyor sorumuz. Parçaya göre aşağıdaki hangi yargıya varılabilir? Şunu bir anlamlandırmakta yarar var. E, gerek o dönemin felsefecileri ne yapıyorlar? Bir üniversitede akademisyen oluyorlar. Okutman olabilirler, e, doçent olabilirler, prof olabilirler. Dolayısıyla bu kurumsallaşma içerisinde e, belli yöneticilere bağlılar. Belli yöneticiye bağlı olmak da e, bir nevi onların düşüncelerini sınırlayabilir. E, dolayısıyla bu çerçevede düşündüğümüzde e, C şıkkının e, cevap olduğunu e, idrak etmeliyiz. Yani belirli yöneticilerin kadrosunda yer almak e, özgün düşünceleri de maalesef azaltmıştır. Bu özellik yirminci yüzyıl felsefesinin de e, sınırlanmasıyla ilgili olumsuz bir özelliğidir diyebiliriz değerli arkadaşlar.
Aşağıdaki felsefe akımı ve temsilcisi eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. E, materyalizm zaten diyalektik materyalizm yirminci yüzyıl felsefe ana akımıydı. Materyalizm varlık felsefesinde de geçen yıl görmüştük. Karl Marx temsilcilerinden biriydi. on sekizinci yüzyılda yaşayan Hegel idealizmin e, temsilcisi ve savunucusuydu. İdealizm düşüncecilik demekti, onu da hatırlayalım. Evet, yirminci yüzyılın bir ana akımı yeni ontolojiydi. Yeni ontolojinin temsilcisi Nikolay Hartmann'dı. Burada da bir yanlışlık göremiyoruz. Ee, yine bir yirminci yüzyıl ana akımı hermeneutik yaklaşımının e, temsilcilerinden biri e, Gadamer'dı. E, dolayısıyla A şıkkını incelediğimizde fenomenolojinin yirminci yüzyıl ana akımı olduğunu, e, temsilcisinin de Husserl olduğunu hatırlıyoruz. E, Bergson e, fenomenoloji yaklaşımının içerisinde yer almıyor. Bergson e, entüisyonist sezgiciydi. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da A şıkkı olmaktadır değerli arkadaşlar. Nesnelerin doğru bilgisine ulaşmak, onların özünü bilmekten geçer. Öz ise ön yargılardan, rastlantısal özelliklerden uzaklaşmak ve bu bilgileri paranteze alarak bilinir. Yukarıda anlatılanlar yirminci yüzyılın hangi ana akımına aittir diyor sorumuz. Özü bilmek, nesnelerin doğru bilgisine ulaşmak, özünü bilmekten geçer. Özellikle paranteze alma yöntemini de e, sorumuzda, soru kökümüzde belirtmiş e, görüyoruz. Dolayısıyla bu çerçevede sorumuzun yanıtı fenomenoloji olmalıdır. E, bir diğer adıyla öz bilim, Husserl'in yaklaşımıydı. yirminci yüzyıl ana akımıydı. E, varoluşçuluk, mantıkçı pozitivizm, evet yirminci yüzyılın ana akımıydı. Hermeneutik yine yirminci yüzyılın ana akımıydı. Kritisizm, e, Kant'ın e, eleştirel felsefesinin bir diğer adıydı. E, kritisizm e, yirminci yüzyılda değil on sekizinci yüzyılın e, bir e, ana akımıydı. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı Ceyhan olmalıdır. Değerli arkadaşlar, dersimizin, soru çözümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum.